Yalnız o renkli dosyaları siyahların yanına koyma Sanemciğim.
Emre Bey'in odası.
Ee,
Ee, sekreteriye beni buraya yönlendirdi de.
e, ben alayım, veririm Emre Bey'e.
Buyurun. Şuraya bir imza alabilir miyim?
Olur. Bunu da şöyle vereyim.
Kolay gelsin, sağ olun.
Teşekkürler.
Ne haber?
İyi sağ ol sen.
Ben de iyiyim.
Of, benim karnım çok acıktı ya.
Aa, o zaman sana chia tohumlu somonlu bir salata söyleyelim.
Ay o ne ya? Uf, aslında kavurmalı kaşarlı tost ne yenir değil mi?
Vallahi kusacağım ya.
<laughs> Gerçekten çok ilginç bir kızsın. Sindirim sistemini çok merak ediyorum.
Can Bey niye böyle ağır ağır yürüyor ki?
Öyle yürümüyor ki. Ay bugün de fazla mı yakışıklı ne? Böyle mavi mavi.
Neden yakışıklı erkekler hep kötü oluyor?
Bunu seninle ayrıca konuşalım.
Buraya doğru mu geliyor?
Evet, evet.
Sanem, son üç aydır hazırladığımız kampanya dosyalarını odama getirir misin lütfen?
E, tamam, pardon ama sizin odanız hangisi Can Bey?
Şurası babamın odası.
Tamam, hemen getiriyorum.
Sen dosyaları bırak, geliyorum ben.
Kampanya dosyaları nerede?
Sen o rafta ne var ne yok hepsini al götür, koyu renkli olan. Ya da sen zahmet etme, ben götürürüm.
Getirdin mi? Yavaş.
Ay ama korkuttunuz beni. İnsan bir ses verir yani içeri girerken.
Bunlar ne?
Hobi.
Hobi. Ahmet ve Mete. Hobi. Değişik. Senden bulaştı.
Ee, şey e, ben çıkabilir miyim?
Ee, tabii. Çıkman zaten daha sağlıklı olur.
Alo.
Ofiste işler nasıl ya? Yokluğum hissediliyor mu? Anlatsana biraz.
Biraz gerginlik, elektrik al. Ama benim açımdan.
Cevzek. Bana bak. Tam saat biri beş geçe Emre Bey kahvesini içer, tamam mı?
Tamam anladım.
Ara beni.
Hadi hadi görüşürüz. Emre Bey ben... Ay! Ay çok özür dilerim Emre Bey. Çok pardon. Ay ya ne sakarım ben ya. Çok pardon.
Önemli değil, önemli değil, önemli değil. Bana kırmızı bir dosya gelecek kuryeyle. Gelir gelmez beni ara hemen, tamam mı?
Aa, o dosya geldi Emre Bey.
Ne demek geldi? Nerede?
Ben yanlışlıkla diğer dosyaların arasına koydum. Can Bey de ben bütün dosyaları görmek istiyorum deyince onun masasına bıraktım.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ne oldu?
Sanem sen ne yaptığının farkında mısın?
Ben yine ne yaptım Emre Bey?
Hemen o kırmızı dosyayı bul. Abim görürse bittik.
Ne var ki o kırmızı dosyanın içinde?
Şöyle söyleyeyim. Abim o kırmızı dosyayı bulursa Leyla da sen de işsiz kalırsın.
Emre Bey, ben Can Bey'in kötü biri olduğunu unuttum. Ya ben kin tutamıyorum. yirmi beş yıldır ablama kin tutamamışım zaten. Çok özür dilerim.
Tamam. Hemen Can'ın odasına git. Bir şekilde onu oyala. O kırmızı dosyayı al. Sonra beni ara.
Ama diğer dosyalar siyah. Yani o kırmızı dosyanın alındığını anlar Can Bey.
Yerine boş kırmızı bir dosya bul o zaman. Benim gitmem lazım. Bir şeyler bekliyor. Filiz, şunu kuru temizlemeye bırakır mısın?
Tabii Emre Bey.
Ama ben nasıl alacağım o dosyayı Emre Bey?
Açık.
Ee, Can Bey, ben size yardım etmeye geldim.
Yardıma mı geldin? Ne yapacaksın? Camları mı sileceksin?
Yok, dosyaların tozunu alacağım. Şimdi sonradan fark ettim onu da, tişörtünüz de beyaz. Hiç üstünüz kirlenmesin, tozunu alayım.
İyi bakalım, temizle.
Bu arada başka bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin, benim vaktim bol.
Ya var aslında. Şurada bir dosya vardı. Bir saniye. Evet, buydu galiba. Bunun fotokopisini çekebilir misin? Çok makbule geçer.
Çekerim. Çekemem fotokopi.
Çekemezsin fotokopi. Neden?
Fotokopi çekmeyi bilmiyorum çünkü. Ee, siz benimle gelseniz, bana öğretseniz olur mu?
Hmm. Ya benim daha iyi bir fikrim var. Güliz'e söylesen o gösterse sana.
Ay şimdi benim daha da iyi bir fikrim var. Ee, bence siz benimle gelin, burada hiç durmayın. Ee, bana gösterirsiniz çünkü Gülüz Hanım'a söylersem ben bu durumu benimle dalga geçer. Zaten herkes benimle dalga geçiyor. Ee, ne olur siz öğretin bana.
Olur, olur. İlla ben diyorsun yani. Hadi gidelim.
Geçelim.
Göster bakayım kim dalga geçiyor seninle. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Evet. Bir tane belgeyi alıyoruz. Sol tarafa bu şekilde yerleştiriyoruz, kapatıyoruz. A dört var mı diye bakıyoruz. Burada yok. O yüzden buradan gelip boş kağıtları alıyoruz. Şimdi OK tuşuna basıyoruz. Sonra buraya tekrar OK. Başlat. Basit. Halledersin değil mi herhalde? Devamlı.
Tabii.
Görüşürüz.
Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut.
Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
La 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 la.
Efendim Emre Bey.
Alabildin mi dosyayı?
Ay, yok alamadım. Ben şimdi sizin odanıza geçtim. Daha rahat göreyim diye. Can Bey odadan çıkar çıkmaz girip alacağım dosyayı.
Tamam. Mutlaka haber et. Ben şimdi toplantıya giriyorum.
Tamam.
Efendim? Ne oldu Sanem? Ne arıyorsun burada?
Hmm. Ben dos- dosyaları düzenlemeye gelmiştim de.
Ha. Benim de inceleyemediğim birkaç dosya vardı. Onları unutmuşum. Onları almaya geldim. Evet, vardı. Başka bir şey yok. Başka bir şey var mı? Evet. Çıkabilir miyim?
Tabii, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yanlış dosyayı almışım. Yanlış. Allah kahretsin.
Bu yılki beklentimiz daha yüksek. Daha çok ses getirebilecek bir reklam bekliyoruz. Evet, gerçekten.
Teşekkürler. Affedersiniz, ben açmam gerekiyor, sağ olun.
Emre Bey.
Sanem?
Emre Bey bittik biz. Ben mahvettim her şeyi. Söylediğiniz gibi kırmızı dosyayı koydum ama doğru olanı Can Bey aldı.
Nasıl, ne oluyor? Baştan anlat bakayım.
Yani dosyaları karıştırdım işte. Benim yüzümden de doğru olanı Can Bey aldı. Ama ben size söyledim. Ben yapamam dedim. Elime yüzüme bulaştırırım dedim size.
Sanem sakin ol, hemen bizim eve git.
Eve mi? Eviniz nerede ki?
Konum atıyorum şimdi.
Emre Bey ben ne yapacağım sizin evinizde? Allah'ım aklıma mukayyet ol ya.
Bak, abim her gece eve gidip üzerini değiştirir, koşuya çıkar. Sen de hemen taksiye bin, atla git, tamam mı?
Emre Bey kafayı yediniz herhalde siz. Çok özür dilerim ama.
Sanem, çok önemli bir toplantıdayım. Ben gidemiyorum, sen git. Çalışanları evden gönderiyorum, arka bahçeden gir.
Kusura bakmayın Emre Bey. Ya ben yapamam. O kadar da uzun boylu değil.
Sanem, benim iyiliğime karşılık senin iyiliğin. Ablan için. Lütfen. Sizi beklettim, kusura bakmayın.
Of ya of. Ayhan.
Neredesin sen Sanemse?
Kriminal dünyaya girmek üzereyim.
Ne münal dünyaya? Ya ne oluyor yine kızım ya?
Ayhan full time saçmalamaya başladım. Adamın evine girmek üzereyim. Babası giden.
Hangi adamı, hangi babası giden?
Asıl patron. Patron çok tonton bir adam. İki tane oğlu var. Küçük olan. Küçük olan asıl beni işe alan o. Ee, patron gidince büyük oğlu geldi. Yani şirketi büyük oğluna devretti. Şimdi şirketin başında o var. Adam pislik herifin tekiymiş yani ortaya çıktı. Biz de işbirliği yaptık küçük oğluyla. İyilik için. Ama çok büyük bir kumpasın içindeyim. Bir de yüklü miktarda çek aldım. Başıma da dert aldım Ayhan. Ne yapacağımı bilmiyorum ama sana hiçbir şey anlatamam çünkü söz verdim.
Allah Allah. Karşım. Bir şey diyeceğim var ya, bu zebercet olayı bence seni iyice yıprattı. Diyorum ki ben seni alıp böyle bir psikoloğa falan mı götürsem?
Yani o zamana kadar ben hapse falan girmezsem, he girersem de artık bir don gömlek falan bir şey getirirsin.
Ne zırvalıyorsun kızım sen? Bana bak. Bak beni iyice korkutmaya başladın ha sen.
Ben korkmuyor muyum sanıyorsun ama korkunun ecele faydası yok. Ablamın işe geri dönmesi lazım. Benim de çalışmaya devam etmem lazım yoksa Zebercet'le evlendirecekler. İstemiyorum Ayhan. Kapat telefonu.
Aa. Aa. Hayda.
Ah Sanem ah. Senin bilmediğin evde ne işin var ya? Allah bundan sonra annemle ders yapacağım. Ablama babet alacağım. Zebercet'e bile kötü davranmayacağım. Yeter ki bu geceden kurtul.